Evet arkadaşlar, ben Yek0n, hepiniz hoş geldiniz videoma. Bugün sizlerle beraber Clash Royale'den devam ediyoruz. Sıfırdan Clash Royale serimize devam ediyoruz. Hızlı bir ses ayarlarımızı yapalım. Şöyle ses efektlerini düşüreyim. Ben arkadaşlar normalde bu açılım açılım hepsini bırakmıştım size. Yani sizle beraber yapacaktık ama sonradan bir sıkıntı oldu. Mikrofon sesi böyle fıçı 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 diye sesler geliyormuş. Zaten 1028 kupaydım. 1062 kupaya çıktık sadece. Çok ilerleyemedim. Bir de şuradan şunları aldık. Bunları aldığım için işte kraliyet hayaleti falan var. Destem bu şekil. Böyle devam ediyoruz yani. İnşallah şu anda da mikrofondan sıkıntı gelmiyordur. Neyse, çok uzatmadan devam edelim. Maçlara geçelim. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. Şöyle bölelim iskeletlerimizi. Ne yapıyor lan bu? Şövalyeye git. Okey, çok iyi savunduk. Hasar almadık. Belliydi. Soldan girelim. Şu anda şey iksiri olmaması lazım. Aynen öyle. Topu da gecikti ondan dolayı. Çok iyi. Tamam, harika. Şimdi iskeletleri yine bölelim. Deste dönsün. Üf. Tamam, şövalyemiz var. Onun arkasına barbarlar. Tamam, o kraliyet hayaletinde keserler 10 numara. Yine aynı şekilde girelim. Yine yok iksiri. Yine aynı hata yaptı. Şöyle kraliyet hayaletini koyalım. Şu anda çok iyi gidiyoruz. Onu atmayayım. Şunu atayım, o görsün. Tam bizimki daha fazla vurdu ama. Harika. Gir abi gir. Topu dönmüştür bu arada. İyi, tamam, yine hasar vururuz ama oradan. Bir de üstüne büyücüyü görüyor kule. 10 numara, ne istersek oluyor şu anda.
Önüne atabilir miyim? Atamadım. Vurdu. Okey, no problemo. Hala hasar almadık. Abi mecbur attım onu. Okey, sıkıntı yok bizim için. Şöyle gir. Tamam, mini Pekka keser onu. Kesemez. Kesemez. Sıçtık. Tamam, yok yok, sıçmamışız, tamam. Şöyle at. Sonra şöyle barbarlar. 10 numara. Tamam, hiçbir sıkıntı yok şu anda. Bir de şu emojiyi aldım arkadaşlar. Başka bir şey yapmadım ben. Tövbe. Tamam. Şunu aç bakalım. Para geldi. Deste çok iyi bence arkadaşlar. Dur bir dakika. Desteği bayağı beğendim. Bir de 12 seviye olduk. O çok önemli değil de. Şu geldi. Ama bende daha iyisi var. Böyle yani. Başka da bir bok yok. Hadi bakalım. Mama. Bu bot diye biliyorum ben. Ne yapıyorsun lan deli? Deli. Deli. Ben girerim ki soldan. Evet. Çok iyi hasar çıkardık. 5 iksirim dolar o zamana kadar. Evet, doldu. Okey, o zaten yok ediyor. Sağdan da bayağı vurduk. Sağdan hatta daha çok vurduk. Hiç beklemiyordum oradan. Şövalyemiz var. Yalnız oradan bayağı bir hasar yiyeceğiz. Sıçtık. Yok ya, yine biz öndeyiz. Sıkıntı yok o yüzden. Artık atak yapmayacağım. Çok iyi. Gir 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 gir. Oh. Yani yapması normal böyle bir şey.
Alır aslında ya bence. Şöyle iskeletlere vururken onlar kraliyet hayaleti vursun. Ama hayır. Çok hasar yedik. Bayağı hasar yedik ya. O onu geçecek. Öyle bir sıkıntı var. Tam o ikisine birden vurur. Ateş ruhu ne alaka ya? Tamam, aldık bence o kuleyi. Kalan cana bak ya. Şöyle şuna şunu at. Şuna şunu at. Şuradan git. Allah. Şöyle şunları da at. Tamam, sıkıntı yok. Aa, o da döndürmüş. Götünden vuralım. Vuramadık. Şöyle. Allah. Allah. Sıçtık gibi biraz. Hadi ya. Ne oldu? Tamam, no problem. No problem baby. Hayır, kaleyle bile vurmadı. Hayır, elim ayağım birbirine dolandı. Hayır, hayır, hayır. Gir lan sağdan. Tamam, çok iyi. Koş lan koş. Gir soldan. Allah bir almighty Allahu vallah. Vur ona. Çok iyi. Uf. Sıçtık ya. Abi 74 canı var kulenin ya. Of. Şerefsiz ya.
Ya of. Aslında iskeletler yerine bir büyü alsak iyi olur ya. Yanlışlıkla attım vallahi ya. Parmağım deyip deyip duruyor bir yerlere. Çok iyi abi ya. Tamamdır. Okey. Gitti bir tane vurdu ya. Bir koy arkasına bir şey atamadan. Vur vur vur. Çok iyi, 10 numara. Gir oradan, o Valkür'den bir bok olmaz. Alır onu kule. Vuracak bir iki tane. Ama vuramadı. Tam biz yine karlı çıktık. Bayağı karlı çıktık hem de. Hayır. Hayır, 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 hayır. Mecbur bekleyeceğim. Neyse kuleyi vermedik en azından. İyi oldu da bu. Barbarlara bir şey atmazsa alır o barbarlar. Yani.
Cahille sohbeti kestim dost. Dost. Seni zaten ben düşünürüm.
10 numara yerde mini pekka attım. Evet, çok iyi. Aldık. Gir abi gir.
Nargilesi var mı kız bizde?
Tamam. Çırpınma hamleleri yapıyor adam.
Nargilesi yok mu?
Çok iyi.
Almamız lazım valla.
Uf, tamam. Direkt tekrar oyna diyelim bence.
Nerede?
Tamamdır. Evet, 1100 kupa olmamıza az kaldı. Böl. Bölelim direkt. Aklım karıştı da ben ne yaptım ya?
Hadi dişlerini fırçala.
Nı nı Ona büyücü atabilseydim. Atabilseydim mi büyücü?
Cahil ile sohbet.
Uy, çok iyi be. Çok iyi be. Büyücü alacak o kuleyi. Mükemmel oynuyorum ya bugün. Az önceki maçlarda bok gibi oynadım bu arada arkadaşlar. Hiç kupa çıkamadım ama bu maçlarda iyi oynuyorum bugün. Tam bu çok vuramaz ya bence. Orada adam kraliyet hayaletini çözememiş hala. Savunamıyor yani. Kraliyet hayaletine hava kartı falan atıyor yani. O alır ki şövalyeyi. Alamadı. Çok iyi. Tamam, onda sıkıntı yok.
Dediğini iki etmiyor. Ne yani bu kadar?
Hızlıca önden girelim.
Çocuğa karşı niye bu şey?
Aslında evet, onu düşünmem lazımdı da kuleyi aldık. Sıkıntı yok. Mini Pekka vur lan. Vur bir daha, bir tane daha vur be. Tamam, çok iyi. Gir. Gir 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 gir. Çok saçma şeyler attı adam. Ay. Çok iyi. Of, 3 taş çekip çekip duruyoruz adamlara ya. Evet, son bir maç daha girelim bakalım. Bu maç ne olacak? Evet. Bol şans diyelim rakibimize. Ve kraliyet hayaletiyle başlayalım şöyle. Gir abi. Çok kötü yakalandım ya bu maç. Bu maç yani. Bittim ben. Onu direkt alır o. Tamam, kuleyi aldık sol. Tamam, her türlü aldık.
Ne giydirelim?
Okey. Aha, sağdan giriyormuş adam.
Çıkart hadi üstünü.
Adam benim buraya top koydu ya. Nasıl bir kafa bu?
Donunu da değiştirdin.
Tamam. Atak abi. Aldık. Bak yine vurmasın o kuleye.
Anne bir dakika.
Adam da gidiyor ana kuleye saldırıyor. 1, 2. Tamam, bitti. Bitmemiş.
Anne ters mi?
Ya nasıl vuruyor? Nasıl vuruyor ya?
Çiçekleri önünde olanı görmüyor musun?
Gir.
Değil mi gece?
Hadi bakalım hangi birini savunacak. Tam vurduk. Çok iyi. Uf. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bugünlük bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.